Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları, uzun bir yol.
Aa! Aa!
Drago, keşke o hala burada bizimle olsaydı.
Gidiyor musun?
Evet. Bir Bakugan savaşçısı olarak görevim Den'e yardım etmek.
Evet, sanırım geldik. Hazır olduğuna emin misin?
Evet, hazırım. Sana yalvarıyorum. Lütfen Masquerade. Bana güç ver.
Heh, bu insan seven zavallı Bakugan mı dünyayı kurtaracak? <laughs> Çok gülünç. Ah, ah! Bunu kim yaptı?
Bir dakika. Yoksa bu...
Umarım sana gönderdiğim kartı beğenmişsindir. Biraz sert oldu ama işe yaradı değil mi? Evet, ben Masquerade.
Ha? Masquerade!
Alpha, Hydranoid.
Zavallı.
Son gördüğümüzden beri hala yeniliyorsun.
Sanırım sana yardım etmemiz gerekiyor.
O zaman bunun anlamı sen bize...
Sadece bu sefer.
Hı, çok teşekkür ederim.
Keşke yardımınıza ihtiyacımız olmadığını söyleyebilseydim. Ama durum öyle değil. Bize lütfen yardım eder misiniz?
Memnuniyetle.
Naga'nın soytarıları. Hazır olun çünkü rakibiniz benim.
Heh, haini görüyor musun? Hainlerden nefret ederim.
Biliyorum çok güçlü değiller. Ama güçlü Bakuganlarımı sizin gibilere harcamak istemiyorum.
Ateş etme. Bu zavallı Bakuganlar sadece kullanılıyor.
Merak etme.
En düşük enerji seviyesini kullanıyorum.
Çok iyi. Tamam. Arkamı kolla.
Pekala. Hazır.
Şimdi.
Bitir işini.
Üstün ejderha. Aa! Ne?
Ha?
Yaklaştın ama ıskaladın.
Aa!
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 Aa! Kesin moraracak.
Hydranoid geliyor.
Ha?
Sana ders verme zamanı. Ha, ha, yapma. Umarım bundan daha iyi savaşıyorsundur.
Aa!
Masquerade! Ayrı savaşırsak bunu başaramayız. Güçlerimizi birleştirmeliyiz. Benim Pyrus'um ve senin Darkus'un. Bu soytarıları yenmeliyiz.
Pyrus ve Darkus bir arada mı?
Evet. Asla unutamayacakları bir savaş verelim.
Ben varım. Yetenek, kartı etkin.
Yetenek kartı etkin. Pyrus.
Darkus.
Birleşin.
Birleşin.
Aa! Üstün ejderha. Aa!
Pyrus reflektörü. Ha!
Ne? Bunu nasıl başardı?
Pyrus reflektörünü kullandı. Bütün Pyrus saldırılarını engelleyen bir karşı yetenek.
İnsan yetenekleriniz bu kadar zayıfsa korkarım başınız büyük dertte.
Hadi. Bunlar gerçekten de çok güçlü. Drago ve Hydranoid bir arada bile onları yenemedi. Ne yapacağız?
Beni dinle Dan.
Tamam, dinliyorum.
Sanırım bir fikrim var.
Ah!
Ah! Bu kadar yeter. Geçit kartı hazır.
Ha! Hadi atla. Daha çok ister misin? Ha! Ha!
Yetenek kartı etkin. Ejderha artı.
Ha! Ha!
Sanırım bir fikrim var. Doğru anda üçüncü yargı geçit kartını açacağım.
Doğru anın geldiğini nereden anlayacaksın?
Hydranoid ve Centaurior birbirine yakın olduklarında Druman'ı oraya çek. Üçüncü yargı kartından tek bir Bakugan kurtulabilir. Ve Hydranoid'in daha güçlü olduğu için ikisi aynı anda yenilecek.
Darkus olduğun için utanıyorum. Zavallı.
İşini bitireceğim.
Ah, görünüşe göre elin kolun bağlı. Aa!
Güzel. Şimdi onu çek hadi.
Hadi, bu kadar ısrarcı olma.
Yeni ayakkabılarım.
Uslu Bakugan.
Çok güzel Hydranoid. Üçüncü yargı.
Sen ne yaptın?
Tamam Drago, şimdi.
Şimdi bitireceğiz. Yükselen ultima. Ha! Ha! Ha!
Aa!
Üçüncü yargı etkin.
Bütün parçalar yerli yerinde. İşlerini bitirme zamanı. Sadece bir kazanan olabilir. Hadi Alpha Hydranoid. O yaratıklara hak ettikleri ödülü ver hadi.
Bize karşı asla!
Kazanamazsın.
Aa, öyle mi?
Ah!
Şimdi tam zamanı Alpha Hydranoid. Yok et, kaybol.
Hoşça kal.
<laughs> İyi deneme.
Bu kadar kolay olacağını mı düşündün?
Yıkım gözleri.
Ha, hayır, yok et ve kaybola ne oldu?
Büyük iniş. <laughs>
Olamaz, Hydranoid'i inecekler.
Orada kalın.
Masquerade! Seni böyle bir anda yalnız bırakamam.
Üstün ejderha. Aa! Iris reflektörü. Aa!
Aa! Aa!
Masquerade!
Bakugan savaşçıları biraz sonra devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor. Ha!
Olamaz Masquerade!
Hmm. Görünüşe göre iki gitti, iki kaldı.
Ha? Şimdi tüm dikkatimizi sana vereceğiz. <laughs>
Seni sefil yaratık!
Dan, üçüncü yargıyı gerçek bir saldırı olarak kullanmayacağız.
Ha?
Onlar beni yenerse Dan, koşmaya başla lütfen.
Neredeysen dışarı çık. <laughs> Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Üstün ejderha. Iris reflektörü. İstediğin kadar dene ama bu zayıf saldırınla hiçbir yere varamazsın.
Küçük bir sorunum var.
Etkilendim. Ama zaman kaybıydı.
Daha fazla koşamayacağım. Daha fazla yürüyemeyeceğim bile.
Burada kimler varmış? Sonunda kaderinden kaçamayacağını anladın mı?
Onun gibi bir şey, evet.
<laughs> Durum tehlikeli olmaya başladığında arkanı dönüp kaçacağını tahmin ediyordum.
İnsanlar çok korkak canlılar.
<laughs>
Bu durumda niye gülüyor olabilirsin?
Sizden kaçmıyordum ki. Sadece burada durmanız gerekiyordu.
Ben de bilerek en güçlü saldırımı kullandım. Çünkü seni de buraya getirmem gerekiyordu.
Ne? Şimdi gerçek saldırımıza geçelim.
Bakalım bu sefer kim kurtulacak? Kader üçlüsü.
Son yıkım.
En, acele et.
Tamam.
Bu imkansız!
Ah! Bu da neydi? Ah! Ah! Oradan ateş ettiğinden emindim. Ah! Darkus uzun mesafeli saldırı. Başından beri bunu mu planlamıştınız?
Ha, sizi kandırdık gibi görünüyor değil mi?
Onlar beni yenerse Den, koşmaya başla lütfen.
Ha?
Onları hiçbir engel olmayan açık bir alana çekmelisin Den. Sonra Hydranoid nişan alıp uzun mesafeli ateş edecek.
Demek Hydranoid ve Masquerade'in yenilmesi sadece bir oyundu. Aynen öyle. Onlar gittikten sonra beni yenmek için Pyrus gücü kullanacağınızı tahmin ediyordum. O yüzden sizi oyalamak için saldırılarımın gücünü azaltıp sizi buraya getirdim.
Aa!
İkiniz bunu anlayamayacak kadar kibirlisiniz. Bizi kandırdınız.
İşlerini bitirelim Drago.
Üstün ejderha.
Sınır aş. Evet, oldu.
Çok iyiydi.
Tüm yardımların için teşekkür ederim Masquerade. Hayatımızı kurtardın. Ama bu tek seferlik kalmak zorunda değil. Tekrar buluşup bunu tekrarlamalıyız bence.
Sana durumu açıkladım. Bunu yapamam. Kaderim bu değil.
Hayır. Gitme. Lütfen yardımına ihtiyacımız var Masquerade.
Sana yardım edemem. O kader sadece senin.
Hayır, yapamam. Tek başıma yapamam. Ben Bakugan'ı yeni öğrenmeye başladım. Ve çok az deneyimim var. Benim için her şey çok fazla.
İyi olacaksın. Bunu yapabileceğini biliyorum.
Ama nasıl?
Bilmiyor musun? Çünkü ben senim Alice.
Ama Masquerade.
Bu bizim son vedalaşmamız. De.
Masquerade.
Son maçımı senin yanında yaptığım için mutluyum. Sana bol şans dilerim.
Hayır, bekle lütfen. Ah.
Alice.
Sonsuza dek elveda. Seni asla unutmayacağım.
Gel.
Ha? <laughs> Merhaba. <laughs>
Merhaba, nasılsın? Hey bekle. Yoksa bu... Evet yok. Bu Alice. Destroya'da ne işi var peki bunun?
Alice! Bruno!
Nerelerdeydin? Seni çok merak ettim.
Seni endişelendirdiğim için üzgünüm Bruno.
Hepinizden özür dilemeliyim.
Hiç önemli değil. Sonuçta biz senin arkadaşlarınız, öyle değil mi ha?
Biri bana Hydranoid'in neden burada olduğunu söyleyebilir mi?
Ve neden bizim tarafımızda olduğunu.
<laughs> Çünkü o şimdi benim Bakuganım. Öyle değil mi Hydranoid?
Bugünden itibaren. Ali!
Seninle savaşacağım.
Buna inanamıyorum. Şimdi hepsi var.
Hepsi mi? Neyin hepsi?
Aquos, Ventus, Pyrus, Subterra, Eos ve artık Darkus. Şu andan itibaren tüm Bakugan özelliklerine sahibiz.
Altı özelliğe birden Marucho haklı.
Pekala, bu mükemmel. Şimdi Naga'yı durdurmaya hazırız. Yaşasın!
Evet! Yaşasın!
Yaşasın!
<laughs> Mükemmel.
Naga'nın planladığı gibi.
Merhaba Den, benim annen tatlım, iyi misin? Her şey nasıl? Umarım uslusundur ve dişlerini fırçalamayı unutmuyorsundur. Biliyor musun Den, sen gittikten sonra dünyanın her yerinde o Bakuganlardan ortaya çıkmaya başladı. Belki de bunu Naga yapıyordur. Lütfen yakında eve gel canım. Dünyanın sana ihtiyacı var. Artık geri dönüşü yok Den. Ve her zaman elinden geleni yapacağını biliyorum. Anneni gururlandır. Bakugan savaş! Sanırım öyle diyorsun.